Evet sevgili öğrenciler, L G S matematikte başarılı olmak için ne yapmalıyız ve ne yapmamamız gerekiyor? Öğrenciler genellikle nerelerde hata yapıyor? Bunlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. İnşallah faydalı, faydalı oluruz. İlk başta kendine inanmalısın. Yani burada kendimize küçük bir hedef belirlememiz gerekiyor ve senenin sonunda, Haziran ayının sonunda ben bu hedefe yaklaşacağım, bu hedefe yakın puanlar alacağım. Hedef koymamız gerekiyor. Bu hedef koyarken geleceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Bir fen lisesi mi bizi mutlu eder, Anadolu Lisesi mi? Tabi burada farklı şartlar da giriyor ama aileler, öğretmenler sizden farklı şeyler isteyebilir. Ama öncelik olarak artık siz yavaş yavaş büyüdüğünüz için kendi kararlarınızı almanız gerekiyor. Tabi bunu ailelerinizi ve aile şa-, ailenizin ekonomik şartlarını düşünmeniz gerekiyor. İlk önce kendimize uygun bir hedef belirliyoruz ve bu hedefi başaracağımıza inanıyoruz. Bundan sonrasına bakarsak bir yazılı bir sınav olduğu için okuma, anlama ve dört işlem çok iyi olması gerekiyor. Şimdi matematikte sadece dört işlem eskiden o şekilde S B S zamanında dört işlemi kuvvetli olan ve biraz okuduğunu anlayan sınavda başarılı olabiliyordu. Artık bu yeni sistemle birlikte yeni sorular hayatımıza girdi. Yeni sorularda genellikle biraz kısa bir paragraf veriliyor. Bu paragrafın içinde günlük olaylar var. Günlük olayları anlamamız gerekiyor. O yüzden okuma anlamamız çok iyi olması lazım. Dört işlemi gayet güzel bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü matematikte bir yanlış sizden altı yedi puandan fazla puan götürüyor. Sınavda en önemli ders matematik diyemeyiz ama en önemli ders hemen hemen matematik. Çünkü ortalama öğrencinin çoğu öğrenci yapamıyor ve çoğu öğrencinin önüne geçmek istiyorsak matematiğimizin iyi olması gerekiyor. Okuduğunuz, okuduğunu anlamayan hiçbir dersi çözemez. Dört işlem yoksa matematik olmaz. beş, altı, yedinci sınıftan konu eksiğin olmaması gerekiyor. Sınav sadece sekizinci sınıftan çıkmıyor. Diğer beş, altı, yedide gördüğünüz bazı konulardan da çıkıyor. O konuları sağlam bir şekilde oturtup bir üst sınıfa geçmeniz gerekiyor. Yani sekizinci sınıf konularını halletmeniz gerekiyor. Temel olmadan çatı olmaz. E şimdi temelimiz sağlam olması gerekiyor ki üstüne çatıyı güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Genellikle tam sayılar, tam sayılar çarpımı bölme işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Rasyonel sayılar, doğru, doğru orantı, ters orantı, grafik konuları bizim için genellikle önemli. Zaten bunların çoğunu sekizinci sınıfta görüyoruz ama bilip de gittiğiniz zaman arkadaşlarınızdan bir sıfır önde olmuş olursunuz.
E, L G S sınavında matematikten yirmi tane soru çıkıyor. yirmi konu, soru çıkıyor ama toplam on bir on iki tane konumuz var. Son üniteyi saymazsak, hatta son iki üniteden bir soru ya geliyor ya gelmiyor. on ünite var. Toplam yirmi soru çıkacak. Burada bazı ders konulardan birer soru geliyor. Bazılarından ikişer üçer soru geliyor. Bizim burada hangi konudan kaç soru çıkacağını üç aşağı beş yukarı zaten belli. Bizim bunları bilmemiz gerekiyor. O önceliğe göre çalışmamız gerekiyor. Mesela çarpanlar ve katlar konusundan bir soru gelir. Üst sayılar, karekök sayılar, doğrusal denklemler. Bu konulardan üçer soru rahat geliyor. O zaman bizim özellikle onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki hedefimiz dört yüz seksen dört yüz doksan üstü olduğu zaman ise tüm konulara hakim olmamız gerekir. Kendin veya birinden yardım alıp çalışma planını hazırlamalısın. Şimdi bazı okullarda çalışma planı hazırlanıyor ama bu genele hitap etmesi için ve kolay olması için iki tane üç tane çalışma programı hazırlanıyor. Size hangisi uygunsa onları yapmanı söylüyor. Burada ilk başta onlardan yardım alabilirsiniz. Ama siz kendinizi daha iyi tanıdığınız için, daha verimli ne zamanlar çalışmanız gerektiğini daha iyi bildiğiniz için kendinize uygun bir çalışma programı, planı oluşturursanız sizin için daha verimli olur. Ama çalışman gerektiğini iyi bir kendin bilmelisin. Mesela geçen sene bir öğrencim matematikte sadece video izleyerek ders çalışıyor. Test kitaplarını kontrol ettiğim zaman test kitaplarının hepsi boş. Hocam ben sadece video izleyerek ders çalışıyorum dedi ve Nisan ayına gelmeden arkadaşımız L G S hakkında hocam ben bu sınavı yapamam dedi ve bıraktı. Matematikte video izleyerek biraz konuyu tekrar etmiş olabilirsin ama soruları kendinizin çözmeniz gerekiyor. Ufak tefek işlemler yapmanız gerekiyor. Yapamadığınız, anlamadığınız yerlerde YouTube veya herhangi bir sosyal medyadan yardım alabilirsiniz. sekizinci sınıf için doğru kitap seçimi yapmalısın. Şimdi bu doğru kitap seçimi ile ilgili zaten bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Kitap önerilerinde de bulunacağım. Ama kolaydan zora doğru kitabı seçmemiz gerekiyor. İlk başta direkt en kaliteli kitaplar, şu an isimlerini söylemeyeyim. Onlardan başlamak yerine normal yavaş yavaş kolaydan zora gidecek şekilde soruları olan kitaplardan başlamalıyız. Sonra yeni nesil soruları geçmemiz gerekiyor. Bazı öğrenciler direkt yeni nesil zor seviye dediğimiz kitaplar var. Onları alıyor. Onları aldığı zaman da matematiğe karşı soğumuş oluyor. Sadece yeni nesil çıkmıyor sınavda. Özellikle iki bin yirmi dört yılında yapılan sınava baktığımız zaman sınavda yedi sekiz tane kazanım türü, çoğu test kitabında olan, ders kitabında olan basit seviyede sorular da vardı. Yeni nesil sorular da başlangıçta olduğu gibi artık çok uç sorular gelmiyor. Bir iki tane uç soru geliyor. Diğerleri gayet normal. Çoğu öğrencinin çözebileceği tarzda sorular geliyor.
L G S uzun bir maraton. Yani Eylül'den başlayıp Haziran'a kadar sayar yaklaşık dokuz aylık bir süreç. Bu dokuz aylık süreçte sadece bu matematik için de değil de tüm dersler için düzenli bir şekilde tekrar yapmamız gerekiyor. Anlamadığımız konular illaki olacak. Bu konuları öğrenmek için tekrar etmek, tekrar etmemiz gerekiyor. Biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çünkü bazı konular tekte anlaşılmıyor. iki üç defa tekrar edilmesi gerekebilir. YouTube'dan video izlenebilir. Ek ders, özel ders alınabilir. Bu şekilde davranışlar sergilememiz gerekiyor. Bol bol deneme yapmalısın. Şimdi okullarda zaten ara ara denemeler yapılıyor. Dershaneye gidenler de son aylarda artık denemeler yoğunlaşıyor. Ama kendin de evde branş denemesi dediğimiz Türkçe denemesi, matematik denemesi, fen denemesi alıp kendini sadece o dallarda hızlı hızlı deneme yapıp da kendini geliştirebilirsin. Yaptığın değil yapamadığın sorular üzerinde durmalısın. Şimdi bir tane kitap aldın, kitaptaki yüz sorunun doksan yedi doksan sekiz tanesini çözebiliyorsan bu kitap sana çok fazla bir şey katmaz. Çünkü zaten çözebiliyorsun. Önemli olan bu da sınava uygun şekilde olan, sizi zorlayıcı sorular olan sorular çözmeniz gerekiyor. Yapamadığın soruların tabii ki üstüne gidersen sen o yapamadığın zor olan sorulardan bir şeyler öğrenmiş olursun. Çıkmış ve örnek sorular önemli. Milli Eğitim daha önce yapmış olduğu sınavdaki soruları inceleyebilirsen bunu son iki ay kala incelersen, konular ilerledikten sonra incelersen senin için daha verimli olur. Bir de Milli Eğitim'in Bakanı'nın açıklamasını dikkate alırsak ders kitapları, bu mev nokta gov nokta tr'nin Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu yazılar var. Parasık busluk sınavları var. Bu tarz Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu bütün sınavdaki soruları çözmeye çalışabiliriz. Çünkü Milli Eğitim'in mantığını kavramamız gerekiyor. Milli Eğitim'in soru mantığını kavrarsak da soruları kolay bir şekilde çözebiliriz. Piyasada inanılmaz derecede test kitabı, soru bankası, konu anlatım kitaplar var. Bunlardan kaliteli olanlar, Milli Eğitim'in sınavına uygun olanları seçerseniz daha iyi olur. Birkaç tane yayın var. Çoğu öğrenci bunu çözemiyor. Yani hedefin dört yüz elli değil hatta dört yüz doksan beş yüz üzeri ise yani o kitapları çözmen gerekiyor. Onun harici seni zorlayacak çok fazla zorlamanı gereken bir olay yok. Çünkü hedefimiz dört yüz ise basit seviye kitaplar çözmek yeterli olur. dört yüz elli olduğu zaman biraz da seni zorlaması gerekiyor. Yani sınava daha uygun olması gerekiyor. Ama beş yüz olduğu zaman, yani dört yüz doksan beş yüz olduğu zaman senin hata yapma şansın yok. Hata yapma şansın olmadığı zaman ise ne yapmamız gerekiyor? Bizi zorlayan, eleyici, ters soruların olduğu kitapları çözmemiz gerekiyor. Ne yapmamalısın? Birinci ne yapıyorsa sen de aynısını yapma. Okulda birinci olur, dershanede birinci olur. Bu arkadaşların yaptıklarının birebir kopyasını çekme. Onların yaptığı davranışlardan bazılarını kendine uydurabilirsin.
İlk zor kitaptan başlama. Şimdi birinci arkadaşın olur, yanındaki sıra arkadaşın olur. Baktığın zaman o A kitabı almıştır, B kitabı almıştır. Gidip sen de direkt onu almana gerek yok. Şunu yapabilirsin. Denemeye girdin. Sen aldın üç yüz puan. Bir arkadaşın aldı üç yüz on, üç yüz yirmi puan. Şimdi onunla senin seviyen birbirine yakın. Onun aldığı kitabı alıp çözmen mantıklı olabilir. Ama sen aldın üç yüz puan. Bir arkadaşın aldı dört yüz elli puan. Onun çözdüğü kitap, kitapları alıp çözmeye çalışırsan büyük ihtimal çözemeyeceksin ve hayal kırıklığına uğrayacaksın. Soru çözerken ciddi olmalısın. Şimdi çoğu öğrenci şu anda sosyal medyanın etkisiyle telefon bağımlılığı, hatta bireyler, öğretmenlerde bile şu an var. Soru çözerken sadece aklımızda soru olması gerekiyor. Şimdi biz öğrencilere üç dört saat ders çalışmanı söylüyoruz ama çoğu öğrencimiz o üç dört saat içerisinde kafasında sürekli farklı sorunlar var. Ailevi sorunlar oluyor, arkadaşların arasında sorunlar oluyor. Bunları mümkün mertebe azaltmamız gerekiyor. Soru çözerken sadece ders çalışırken sadece aklımızda ders olması gerekiyor. Arkadaşların değil öğretmenleri dinlemelisin. Şimdi bazı arkadaşların sana tavsiyelerde bulunabilir. Bunlar iyi niyetle bulunan tavsiyeler, tavsiyeler. Ama biz bunları dinlemek yerine özellikle öğretmenlerimizi, rehber hocalarımızı dinlersek, dershanedeki hocalarınızı dinlerseniz sizler için daha verimli olur. Telefon, sosyal medyayı dikkatli kullanmalısın veya kullanmayabilirsin. Çünkü dokuz aylık bir süreç. Sosyal medyayı bu yaşta öğrencilerin çok da kullanmasını gerektiren bir olay yok. Yani sosyal medyada bazı beğendiğin hocalar vardır. Onları takip edebilirsin ama onun haricinde sosyal medyada çok fazla zaman harcadığım için bu süreçte kullanmayabilirsin. Boşa zaman harcamamalısın. Tabii ki boşa zaman harcamamalısın. Çünkü dokuz aylık bir sürecim var. Bunun zaten yarısı uyuyarak, yarısı okula giderek gittiği için üçte biri falan kalıyor. Bunları da yola gidiyor, yemek yeme. Baktığımız çok da aslında bir vaktimiz yok. Sadece burada dikkat etmemiz gerekiyor. Düzenli periyotlarla, düzenli aralıklarla ders çalışmamız gerekiyor. Her gün olmasa bile haftada altı gün bir fiil ders çalışmamız gerekiyor. Evet, ara ara dinlenmemiz gerekiyor. Yorgunluklarınız olabilir, özel problemlerimiz olabilir. Bu tarz durumlarda ara verebilirsiniz. Bazen şu oluyor. Öğrenci beş ay çalışıyor. Sonra o arada bir hafta, üç gün, beş gün morali bozuk olabiliyor. Bu tarz durumlarda ailelerin de öğrenciye izin verip bugün ders çalışma, hatta bu hafta ders çalışma, bugün gezmeye gidelim. Yani öğrencinin moral motivasyonu yüksek tutmaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü öğrencide moral motivasyonu bit-, bitikse, yani yoksa artık moral motivasyon, sınavda kopma sürecine geldiyse ders çalışması ona çok da bir şey katamaz. Ne yapmamız gerekiyor? Öğrencinin motivasyonu yüksek tutmamız gerekiyor. Burada bu sorumluluk öğretmenlerine, ailesine düşünüyor tabii ki. Evet, bundan sonraki videomda piyasada bulunan kitaplardan inceleyip çözdüğüm, öğrencilerime tavsiye ettiğim kitaplardan bir PowerPoint sunusu hazırladım. Yakın bir zamanda onları çekip onu anlatacağım.
Ben şu kitabı alın demeyeceğim. Herkes kendi seviyesine uygun olacak şekilde orada konu anlatım kitapları, yeni nesile giriş, yeni nesil, denemeler ve çok zor olan zor sorular dediğimiz aşamalı var. Bunlardan her birinden birer ikişer tane alıp çözerseniz sınavda zaten dört yüzün dört yüz ellinin altına düşmezsiniz. Yani hedefin dört yüz elliden yüksekse tabii ki oradaki kitaplardan biraz daha fazlasını çözmen gerekebilir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.